Valla çok iyi bulmadım ama tabii e, skor anlamında iki sıfır Dünya Kupası'na adım adım ilerliyoruz. Sevindirici olan bu. İspanya ile oynayacağımız maç mı artık kafalar oradaydı. Çünkü bizim bugünlere gelmemizde direkt performans gösteren e, oyuncularımızdan bazıları bugün çok fazla oynamadılar. Çok fazla daha doğrusu etkili olamadılar. Kenan'la Hakan'ı ön plana çıkarabiliriz. İlk girişte e, uzun süredir zaten hem milli takımı hem kendi takımlarında çok yüksek seviyedeler. Değişiklikler anlamında çok e, anlayamadığım değişiklikler oldu bugün. İşte Ferdi mesela oynadığı dakikalar için çok beğenmiştim. Acaba İspanya maçı mı? Çünkü şunu düşünmek e, çok aslında e, mantıklı. Hani bilmiyorum onun için mi bugün böylelerdi ama şimdi ilk maçta çok tersten bu sefer tabii tarihi bir skor aldık.
Evet.
E, çok da üzücüydü. Oyuncular genelde bu tarz maçları içlerinde tutarlar. Tabii İspanya'ya karşı bir patlama olması tabii çok kolay değil. Çok zor. Ee, sadece bizim grubun değil, Dünya Kupası'nda bence yaklaşan favorisi direkt. Ama o maçta sanki biraz akıllar kaldı gibi. Bugün neyse ki şans yanımızdaydı. Şans ne yanımızda diyorum. Bir uzaktan şut geldi. Direkt de top patladı.
Yunus elli sekizde. Evet.
Ee, acayip bir kırılma anı olabilirdi. Ee, ama neyse ki korkulan da olmadı. Sadece şu beni çok mutlu ediyor. Eskiden böyle bir şey yoktu yani. Ben ilk böyle futbol sevmeye başladım işte çocukluk dönemimizde, lise dönemimizde falan. Bakardık böyle İspanya, Brezilya, Fransa kötü oynadıkları maçlarda böyle iki sıfır, üç sıfır alırlardı. Kimi zaman bir sıfır alırlardı. Artık bizim takımımız da o seviyeye gelmiş vaziyette. Ee, oynuyoruz bu tarz maçları ve net favori olduğumuzda sadece hani böyle bakıyorsun kağıt üzerinde favori değiliz, artık sahada da favoriyiz. Böyle güçlü güçlü gümbür gümbür geliyoruz ve artık büyük bir milli takım olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Bu da çok sevindirici.